Ondan sonra çiğ köftenin çıkışı. O Vine miydi o? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Aa vurma kaçırmayayım.
Arda ben kaçıracağım yoksa.
Tamam tamam aldım aldım aldım.
Ne, oğlum fenaydı ya. İlk kan ne ara döküldü? Adam dedi ki bak iki level dikkat edin, Shaco gelecek bak. Shaco ne ara iki olmuş yalnız ya. Bu Shaco Smurf. Onu bir diyeyim arkadaşlar. Bu adam iyi oynayacak. Yazdığım halde yiyorsunuz. Bak çoğul konuşuyor aslında, Syndra'ya söylüyor. Arda sen buna vuramıyor. Niye öyle oldu?
Yani W attı. Tam o sırada hasarım gitti.
Anla ki. Sen döveceksin bunları değil mi? Ben yani hasar vuran karmalara alıştım çünkü.
Döveceğim döveceğim.
Senin bunları bir dövmen lazım kanki. Anime kız Hakan yok ya, gelmedi bugün oyuna.
Abi o her türlü dövecekler de.
Abi bizi dövüyorlar gibi gözüküyor Arda şu anlık. Ve sen farm alıyorsun üstüne. Tırıt tıt tıt. Cerogba sıcı sıcı T L donate atmış. Bazı sözler tutuldu demiş. Tabi D C yayınlarına gelenler biliyor. Çok teşekkür ediyorum. Tek şunu da alalım. Ya Nami diye karakter mi olur?
Nereden sekti o sana oha.
Oğlum W çok güçlü bunun ya. Ha. Yani şuraya sıkışırsanız çoğu yeteneği yiyorsunuz.
Marco pushlayacak lane'i.
Nasıl dalacağız bunlara? Baksana sürekli E'ye basıyor.
Aa bilmiyorum.
X Ayır çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Küt mü?
Güzel dodge'ladı.
Yemedi mi? Oy.
Yemedi.
Oğlum bunlar iyi oynuyor ha.
İyi oynuyorlar abi zaten.
Bunlara bir dikkat. Üstünlüklerini iyi biliyorlar ve kullanıyorlar bak. Canı gitmiyor adamın. Ona mı vuracağını tutar? Bir sürü minyon var. Ona mı vuracağını tutar? Zor rakip zor ama sabır. Hani Vayne işi sabır işi derler arkadaşlar. Sabır edeceğiz. Eşyayı aldıktan sonraki bir tane beş yüz ellilik can çalma alacağım. Bot kayıp. Gragas sen Mokoko'sun kanka. Çok büyük ihtimal. Allah rahmet eylesin. Arda. Kızı bana vereydin var ya. Ben bunu duvara gömerdim. Onlar seni gömüyordu Arda.
Yesem ölüyordum gibi hissettim de.
Doğru hissettin ya sen ölüyordun. Daha Jinx'in E'si de var çünkü. Shaco bize gelecek biliyorsun değil mi? Flash'in yok. Yani şuradan gelebilir Shaco.
Yüzde yüz bizde bu arada.
Bunların hal ve hareketlerinden anlayacağız Shaco'nun nerede olduğunu.
Tamam. Ben devam dürtmeye. Tamam. Geri gidelim. Çıkalım base ya. Base bir sakinleşmemiz lazım. Yani. Ellemesin bize. Can çalma alacağım ama can çalma eşyası almayacağım arkadaşlar. Şunu şöyle alıp unuttuk. O artık bizim yirmi dakika boyunca can çalma işimizi görecek. Kaç Arda? Kaç kaç kaç. Güzel. İrelia'yı kesmişler. İrelia sıkıntı bir karakter bu arada. Kata niye bir şey yapmıyor? Yapacak mı bilmiyorum. elli sekiz Hakan elli sekiz, çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Oğlum. Shaco Smurf diyoruz bak. Shaco'ya ölmeyin diyoruz.
Kesebilir misin? Al flash.
Deneyeceğim. Deneyeceğim.
Çok güzel.
Önce Q'yu attım. Sonra flash attım. Diğer hareketi yapsam o adam hayattaydı şu anda. Önce Q'yu attım. Hasar fazlayken koydum flash'ı. Güzel. Arda'nın karması aşırı iyidir diyor teyze. Teyze de nereden biliyorsa yazıyor.
Abi yakında sürprizlerimiz var ya.
Yakında sürprizleri varmış. Bekliyoruz. Dışladı alındı. Aynen öyle. Bekliyoruz şimdi arkadaşlar böyle. Burada koridoru hiç ittirmiyoruz. Vallahi bilerek yapmıyorum. Bak. Kaçırıyorum. Alamıyorum. Panik oluyorum büyük farmı görünce. Yani Arda ver iyi oğlum. Kızdım ben. Arda vermeyi kaç. Yani işte. Oğlum canım Jinx çekti lan. Zaten yedi yirmi dört oynuyorum.
Oynayalım abi son tur.
Ama bir daha bir canımı çektirtti bu adam yani niyeyse. Kostüm mü hoşuma gitti? Ne oldu birden? Hiç de sevmem. Çok konuşuyor bu kostüm. Ama yani. Anlamıyorum. Tamam. Oğlum vurma vur. Aldım. Güzel. Bunu da. Bunu da. Bunu da.
Ejder'e gittiler.
Yapacak bir şey yok. Çok güzel vurdun Arda. Vurayım mı duvara bunu?
Vur abi de. Şaka burada bence tahminimce.
Shaco net burada, net burada. Gragas arkamıza gelsin. Bir tur.
Abi Nehir'in görüşü tamamen adamlarda gelemez ki.
Arkamıza oğlum buradan gelecek. Niye ne alaka?
Abi Predatör'ü bassa bu arada keseriz.
Oynamıyorlar. Yani çaktırmıyorum Arda.
Gel artık kanka.
Flash yok. Onu kestik.
Bunu da kestik. Stunladım.
Bunun da flash yoktu.
Çok güzel.
Sen Vayne'le iki kill verirsen bu oyunu biz taşıyacağız kanka inşallah. Bunu artık boynumuzun borcu derler. Bu oyunu taşıyacağız. Adam iki kill'i de bıraktı. Gördün mü Gragas'a? Bıraktı oğlum. Jungle'ım kill'i bıraktı lan.
Adam.
Jungle'ım kill'i bıraktı.
Oyunu bilen adam. Oyunu bilen adamın hali başka abi.
Arda harf benzerliğinden clickbait'i koyup takınma kiriği geldi.
Geldi geldi.
Geldi, bu adam oyunu biliyor abi. Bu adam oyunu biliyor. Mis.
Abi Grandmaster'ı görmüş adamlar yani. Bunları yapar.
Doğrudur. Ben bakmadım liglerine. Şöyle yapacağım bu arada. Ayakkabı normalde bitirmeliydim. Ama ben bunları bir daha keseceğime inanıyorum. Syndra, Shaco'yu görmedin mi? Ay, yardım var mı bu çocuğa? Çok güzel oynadı.
Ben bir şekilde belki ama niye geri döndü ki?
Öldü. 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 Yok, kaçamaz ki. Flash.
Flash'ı varmış.
Oy!
Kaçarmış abi.
Cleanse'le. Oğlum flash'ı varsa buradan niye şuraya koymadı ki hemen?
Abi dümdüz kaçarmış bu arada.
Denedi bir şeyler diyelim.
Dümdüz devam etsene.
Arda edemeyiz.
Hmm.
Bu yanlış. Bu yanlış. Benim ulti sekiz saniye. Dayan, keseceğim ben sekiz saniye sonra bunları.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sende lifesteal var, onda yok.
Ulti üç. Sen ver coşkuyu bana sen. Ben girdim, dayanamam bunlara.
Verdim. Ay hoca sen.
Heal aldık.
Yok yok kesemeyiz.
Heal aldık.
Canı full ama tekrar gireriz.
Yani oğlum benim can çalmam var. Onda Nami var ama ben de can çalıyorum.
Onlar da her şeyini attı bu arada.
Heal aldık. Aynen aynen. Heal gitmesi güzel oldu. Çünkü hiç beklenmedik yerlerde bu arada totem koymamız lazım. Shaco geldi.
Ee, ben koyacağım şimdi. Oo gelmiş bile. Yani buna yapacak hiçbir şey yok.
Gelecek kanka. Gra kanka orayı al. Hep arkamıza gel. Bu bizden çıkmayacak. Shaco'nun geleceği belliydi. Gragas'ta hemen kibarca çağırıyoruz abi. O da gelsin. Bu lane karışır. Bu lane karışır. Baksana. Eleman dolanıyor elini. Burada beni bir daha kesecek bu arada Shaco. Az sonra. Ona çok dikkat etmem lazım. Buralara Q, move, totem bir şey attı o. Beni geçiyorken bir daha kesmeye çalışacak. Ben bu yemi yemeyeceğim. Ölmeyeceğim abi. Kim bilir nerede bekliyor. Bence şurada bekliyor. Bak. Biz de bu oyunu biliyoruz Shaco. Biz de bu oyunu biliyoruz.
Teleport oldu.
Şunu kes, flash yok.
Kata
Oğlum Kata ne yapıyor ya? Niye bakmıyor buraya? Kata bakıyor dedim. Oynayacağız dedim. Adam umurunda değil.
Kanka bu bu bu.
Aa, baksa kesecektik he. Bence bir şeyi var.
Wardok geldim. Çok dümdüz hata aldık böyle.
Gragas'a asist vermemek için. Şaka şaka kill almasın diye ittirdim arkadaşlar adama. Asist vermek için olur mu? Bu arada bu çok tehlikeli. Bu bizi tekleyecek.
Jinx'in yaptığı çok saçmaydı bu arada.
Totemi nasıl yokmuş harbiden oraya kadar gitti. Ben de anlamadım.
Düşün abi, bu adam Diamond iki yani. Durduğu yere bak.
Çıkalım bak Shaco falan. Bence buralardadır.
Bekleyelim mi bizim çocuklara?
Gragas.
Wardları hala yok bunların.
Güzel stun da.
Çok güzel W e, şey attı, E attı bizim çocuk. Ay.
Yani daha erken atsa ya bunları ya. Adam stunlıyken atmıyor. Stun bitince atıyor.
Yoktu ki abi. Yeni geldi sanırım. Çünkü ben bakıyordum sürekli.
Ha. Güzel. Yeni gelmiştir inşallah. Çünkü Gragas bu hatayı yapacak bir oyuncu değil.
Var mı devamı?
Shaco gelip bizi toplamazsa yedik burayı bu arada.
Sen tanklama, bizim çocuk tanklasın.
Flash aldık. Çık çık.
Ben öldüm. Sen Finder ölmüş.
Ben de öldüm. Oğlum. Ne gerek var? Vallahi bronz gibi oynadık. Ben totem mi burası?
Değil abi.
Bekle. Jinx bayağı minyon kaçırıyor şu an.
Nami
Yok ben çıktım. Vay arkadaş ya. Jinx'te de
Aa bu ne? Day mı? Bu adamlar bizi nerede arıyormuş gördün mü?
dive yiyeceğiz.
Geliyorlar.
Yani. Yok kaşarı yok.
Ölür mü? Yok. Yürü abi.
Önce klonu ölecek. Önce klonu ölecek.
Kaç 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 kaç.
Helal. Helal oğlum, doğruyu bildi. Güzel.
Hadi Gragas.
Güzel. Çık kanki çık. Olmuyor işte. Salla. Artık bir yere. Şaka mı kampladı acaba?
Bizim katanın build de bir garip. Jackless build'i.
Ne yapıyor? Harbiden he. Onu da vurduk.
Bu çocuğun katası fena değil bu arada. Bu maçlarıma geliyordu.
İyi o zaman.
Abi Shaco da inşallah bana gelmez. İyi, Irelia'nın da iyi durumda olmaması bizi rahatlatan bir haber. Yukarıya gitmeyeceğim. Mid'den farm alacağım. Arkadaşlar biraz zor. Bak biraz zor bir oyun bu. Çünkü Jinx artık Q'yu maxladı. Fena menzili var karakterin. Bir de temposu var. Yani gerçekten çok tehlikeli şu anda bu Jinx. Benden çok daha güçlü şu an. Ultim olsa da almıştım biliyor musun açık.
İyi Kata shutdown aldı.
Kimden aldı lan? En iyileri. Ama Irelia iki kill aldı. Bir daha düşün. Shaco Jinx'in arkasında oynuyor. Tamam. Şuraya bir totem. Biz daha yemeyiz inşallah. Ultim yirmi beş. Evet bak o totem iş yaptı. Shaco'yu gördük. Bize gelecek. Kuleyi bekliyor ya. Böyle görüş verdiği için gelemiyordu da. Dağ ejderi var bir de. Dağ vadisinde oynuyoruz. Kurtları keselim. Para lazım arkadaşlar. Şu an dümdüz kaynak almalıyız. Ee, Kalkanya'yı niye almadım? O soruyu soracak olanlar varsa yılan dişi alır arkadaşlar. Yılan dişi alırsa benim eşyamı yok eder. Yani zaten tek atacak. Bari ben de tek atayım. Düşünce bu şu anda. En kötü ölümün dansı falan alırım yani.
O kadar ilerlemesi saçmalık bu arada.
Güzel.
Kata'nın otolara bak nasıl vuruyor.
Kata fena vuruyor yalnız. Saçma çar diyorum, bana inanmıyorsunuz. Yürü oğlum. Gragas adam.
Gragas'ın ultisi var daha. Burada burada burada.
Bu fake. Bu fake.
Yedi. Güzel.
Güzel. Ejderi alın. Biz de Jinx'i almaya çalışalım.
Hadi oğlum Kata. Tüh.
Geçer o. Anla ki.
Yok.
Tamam. Ejderi aldık. Syndra minyon alma kanka. Ben alayım mı? Eşyam bitecek. Adam yedi milyonlara. Adam milyonları yedi arkadaşlar. Neyse. üç yüz gold lazım zaten. Orada üç yüz goldluk bir minyon yok. Ejderi de takımımız aldı. Base atabiliriz. Hızlıca base atalım şimdi.
Aa bu ne yapıyor?
Şimdi base'imizi koyduk. Ne alıyoruz buradan?
Öldü bu arada.
Ee, şunu alalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tekrar koşuyoruz.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyor lan bu burada harbiden?
Hay bizim Syndra ne yaptı görmedin ki.
Ne yaptı?
Çiçeğe vurmadı adam kaçsın diye.
Allah Allah. Garip bir oyun. Geldim ben Arda. Hız var mı?
Abi benim hasara bak da. Şimdi geldi.
Bizden daha güçlüler Arda. Ama Kata T P attı arkalarına.
E yok.
Ben oynattım buraya.
Kaç abi.
Bu kim?
Şako.
Hmm. Ha, buradan canım dolar.
Şako'dan kurtarmamız lazım sizi.
Oğlum ben öleceğim. Irelia nerede?
Abi
Döndüm. Full can oldum. Geri geliyorum size.
Abi o gerçi. Benim W var ya Shaco'yu bir bozuyor.
Vallahi yoruldum. Yoruldum.
Kaçamıyor abi benim W'dan.
Yoruldum artık. Arda yoruldum ben. Ben Vayne'i çok özlemişim. Bugün videoda dedim. Ya o kadar tryhard bir video çektim ki bugün. Yarın göreceksiniz zaten YouTube'da. Fena bir maç. Deli dehşet kayıtlar var. Ben Vayne oynamayı, oynamayı çok özlemişim. Hop. Tamam, sakin ol. Hadi oynayalım buraya.
Abi reset attı bizim çocuklar.
Hashtag bizim çocuklar. Yani bu kadar rahat oynayamamalılar bence bunlar.
Kata geldi.
Yani şekil mekil yapıyorlar yani, anladın mı? Şako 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 arkada. Şako ki attı. Giremedi Şako. Yavaş.
Ben ölebilirim ya.
Şako arkalarda Arda, dikkatli ol. Seni keserek başlar valla. Şuradan da çıkabilir Şako Q'la. Tarayıcılar güzel bu arada. Şuralardaydı bak. Ben bir uyarayım da. Bak taze koymuş. Al kanka al. Arda reset.
Yok abi daha yüz gold lazım. Hadi oğlum helal.
Oğlum çara bak.
Haşmetli kasmış bir de nasıl vuruyor ultisi.
Hmm. Manyak. Bak bizim bir can kalıyor, tak kendini açtı.
Ya <laughs> belliydi bu ilk başından beri.
Ama bir can kaçtı. Tamam, dolandım buradan. Hayır. Kanki ne yapıyorsun lan? Aa, <laughs> şakaya bak. Gidelim bitirelim madem. Ha, oynar buraya bu çocuk.
Naz mı oyun?
Kite'layamam. Ultim yok. Ejder.
Kata, kataya bağlı ora.
Garanti. Ejder, ejder, ejder. Ejder. Katamız da iyi oynadı. Biz de iyi oynadık. Syndra mükemmel oynadı. Galibiyete gidiyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler. Piksel hatası yaşadık mı? Onu söyleyin bana. Piksel hatası yaşadık mı önceki maçlar gibi?
Adro buraya oynayacağız. Adro sana geliyorlar. Oy abi buraya oyna kesin.
Yok. Mükemmel. Düzelmiş o zaman. Ayarlarımızı hiç ellemeyelim.
Bana yardım var mı?
Kaçacağını. Kata ediyor sana yardımı. Ben bunu yakalayacağım. Buradan kesiverdik. Bunu da Gragas'a bıraktık. Bot farmını alacağım. Base atacağım. Uzaktan pıt. Gördün mü dokunuşu? Hızlıca burayı ittiriyoruz. Bir wave daha ittiririm. Bu satmak değil. Bir wave daha alırım. Sonra base'i koyarız. Hadi gidiyorum. Şimdi Vayne neden bir anda meta'ya girdi? Vayne aslında oynanmıyor arkadaşlar çok fazla. Vayne'i ben ölümcül tempoyla deniyorum. Ve şu anlık benden geçti. Başarılı yani. İki oyun attım. İkisi de gayet güzel oyunlarda. Karışım aldım çünkü oyun bitecek. Mert çok teşekkürler. Mert Burak Uçar kademe bir abone oldu bize. Hoş geldin. Arkadaşlar yani oyun biteceğini anladığınız zaman mesela bin yüz gold kasamam artık ben. Maç bitecek. Bir fight daha kazanırsak. Karışım alın. otuz A D veriyor. Bu kırk A D veriyor. Düşün. Sen beş yüz golda bunun neredeyse aynısını alıyorsun.
Oynayabilirsin bu arada.
Hız bekliyorum.
Yetişemiyorum ki.
Benim ulti niye bitti ya? Kill de aldık. Açık kalsa daha oynardım he. Böyle bir kilitlendim hemen oynayayım bakalım şuraya dedim de. Yani menzil de geliyor karakter abi. Şuna bak, altı yüz elli menzil. Caitlyn menziliyle Vayne oynuyoruz ya. Caitlyn menziliyle Vayne oynuyoruz abi. Yani işte gördün mü? Ölümcül tempo böyle.
People talking to me, brand new party.